Merhaba sevgili seyirciler, kanalımıza hoş geldiniz. Sözü çok fazla uzatmadan nerede olduğumuzu hemen size anlatayım. Şehir, Şehit Türkler Anıtı'nın önündeyiz. Bu Şehit Türkler Anıtı'nınla ilgili bütün bilgileri ve araştırmasını yapan hocamızla birlikteyiz. Merhaba hocam.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Çok sağ olun hocam. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Evet. Ben Ziya Zakir Acar. Iğdır'da değişik yerlerde görev yaptım. İşte Kültür Turizm Müdürlüğü, İl, Milli Eğitim Müdürlüğü, Aralık Milli Eğitim Müdürlüğü, Tuzca Milli Eğitim Müdürlüğü. Araştırmacı yazarım. Bu anıtla ilgili olarak da bilgiler sizlere sunmaya çalışayım. Öncelikle sizin kanalınıza Serhat Iğdır'dan, Güneşin doğduğu ilk kent olan Iğdır ve üç ülkeye dünyada eşine az rastlanır üç ülke, evet.
Evet. Evet. Sınır olan tek il değil mi hocam?
Evet, bu ilden sizin kanalınıza, seyircilerimize, bütün Türkiye'mize e, bu Cumhuriyet Bayramı arifesinde, Cumhuriyet Bayramı e, kutlamaları yıl dönümünde sevgi ve saygılarımı gönderiyorum. E, şey, evet, Şehit Türkler Anıt Mezarı, e, bunun temeli bin dokuz yüz doksan yedi yılında atıldı.
Çok teşekkür ederim hocam.
Iğdır'da biliyorsunuz Anadolu topraklarında biz e, vatan yaparken şehit kanlarımızla bu vatanı yaptık. Iğdır'da bu yörelerden, Anadolu topraklarından şehitlerimizin kanlarıyla sulanmış, vatan yapılmış topraklarımızdan biridir. Ayrı bir özelliği Iğdır eski ismi Sürmeli olarak Oğuzların başkentliğini yapmış bir mekandır, geçiş bölgesi. Gördüğünüz gibi Türkiye'de ve Avrupa'da e, dünyaya ünü yayılan, tarihi bir dini misyonu da bulunan Ağrı Dağı'nın e, hemen sınırımızda ve diğer taraftan cennetten doğduğu rivayet edilen Aras Nehri'nin e, suladığı mümbit topraklarından birisidir. Bu vesile çok önemlidir. Geçmiş dönemde de burada özellikle Türkler büyük e, kurultaylarını yapmışlar Ağrı Dağı'nda ve Iğdır'da ve ismi, Iğdır'ın eski ismi Sürmeli olarak da Oğuzlara başkentlik yapmış. Özellikle Salur Kazan üç yüz atlıyla buraya gelip bu mekanda yerleşip e, ismi de oradan kalmaydı. E, Sürmeli daha sonra Iğdır oldu. Iğdır'ın ismi tabii ki e, ismine de değin, değinirsek kısaca, yani yine e, Oğuzhan'ın e, torunlarından, Oğuzhan'ın soyundan, Deniz Han'ın e, oğlunun ismidir.
Evet, evet, evet. Çok güzel olur hocam.
E, o boydan gelmedi, Iğdır boyudur. Sürmeli de keza Dede Korkut şehridir. Bu vesileyle buranın çok büyük önemi var. Ancak büyük bir e, millet olmanın e, tabii ki yanında ihanete de uğradığımız dönemler oluyor.
Evet, evet.
E, bu bin dokuz yüz on sekiz on beşten başlayıp yirmi yılına kadar Iğdır'da yine kendi Osmanlı tebaası olan, kendi milletimiz içinde barındırdığımız Ermeniler bu tehcir olayından sonra bu bölgede çok müthiş bir soykırım yapmışlardır. Ve dolayısıyla burada toplu mezarlar var. Bizim kendi tespit ettiğimiz toplu mezarlar on ikiye yakın toplu mezarlar var. Toplu mezarlardan bahsediyorum. Diğer açık arazide katledilen, soykırım yapılan tabii ki.
Bunlar sayısı belli değil.
Bu toplu mezarlardan işte Hakmehmet Köyü, Oba Köyü, Gedikli Köyü ulusal basın önünde açıldı ve tespit edildi. Mesela Avusturya'dan e, bilim insanları, diğer bölgelerden tarih yazarları Kersti Tomadon gelmişti. Mesela Eric Feichsel İngil- İngiltere'den. Bunların huzurunda Atatürk Üniversitesi'nin organizinde toplu olarak e, toplu mezarlar açıldı. Hakmehmet Köyü'nde toplu mezar açıldığında bir kuyuya e, doldurdukları, özellikle Kurban Bayramı arifesinde e, işte Müslümanların e, Kurban Bayramı'nı yapıyoruz diye kesip attıkları, öldürdükleri kuyu açıldı, toplu mezar. Orada uluslararası sempozyum düzenlendiği bir yerde o açıldı ve ispat edildi. Onun arifesine işte böyle bir anıt mezar yapılma planlandı. Ve dönemin valisi Şemsettin Uzun bin dokuz yüz doksan yedide buranın temeli atıldı. Mimarisi çok güzel bir şekilde yapıldı. Gördüğünüz gibi taç kapı Selçuklu e, mimarisine göre yapıldı.
Evet. Mimarisine göre.
E, ondan sonra işte o karar doğrultusunda çıktı ve şu anda hala hazırda Türkiye'nin en yüksek anıtı kırk üç buçuk metreyle.
Evet. Evet.
Gördüğünüz gibi karşıda işte beş kılıç vardı.
O beş kılıcın anlamı ne hocam?
Ne? Beş kılıç e, özellikle e, çatılmış şekilde ama keskin tarafları dışa bakıyor. Yani e, Türk tabii ki şimdi beş kılıçın e, üzeri tam birleşme noktaları yukarıdan bakınca Türkiye Cumhuriyeti'nin e, ay yıldızlı bayrağımızın yıldızıdır.
Bir anlamı var değil mi hocam?
Oradan öyle beş yıldız.
En üstten bakılınca.
Evet, kesinlikle öyle. Beş kılıç da eskiden Türk geleneğinde e, kılıçların keskinleşmesi için bir e, gelenek vardı. Bunlar beş şekilde çatılıp e, işte yağmurdan, yıldırımdan e, keskinleşmesi daha e, üst düzeyde olsun diye böyle bir gelenek vardı. O geleneğe yansıtan bu şekilde yapılmıştır. Üstü kümbet şeklindedir ve kılıçlar e, biz Türkler olarak barışı seviyoruz. Barıştan yanayız, dostluktan yanayız. İşte kılıçlarımızı çatmışız ama keskin dışarıda da keskin tarafları dışarıya bakıyor.
Her an kullanabilir miyiz?
Her an, her zaman vatanımıza herhangi göz dikildiğinde herhangi bir tecavüzde bulunduğunda savaşmaya da hazırız ifadesi.
Keskin tarafların dışa bakım e, bakmasının anlamı o mu?
Ama anlamı da odur. Evet, biz barışı seven bir toplumuz, barışçıyız ama yerine geldi vatanımızı e, barındırmak için, vatanımızın kesinlikle bir karış toprağımıza göz dikenlerin karşısına çıkmak için de böyle bir keskin amacı o.
Evet.
Ve Ağrı Dağı fonunda yapılmıştır. Ermeniler biliyorsunuz Ağrı Dağı'nı her zaman e, büyük bir büyük bir evet istekle e, her zaman şey yapıyorlar.
Sahiplendiler, sahipleniyorlar.
Biz bu amaçla buradan Ağrı Dağı'nın fonunda işte beş kılıçla bir şekilde yaptık.
Hocam özür dilerim. Bu anıtın e, Ermenistan'dan göründüğü de
Kesinlikle görünüyor.
evet.
Yukarıda projeksiyon da vardı. Bunun e, İtalya'dan getirilen bir taşlarla yapılmıştı. Fakat döküldüğünden dolayı yeniden restorası böyle saclarla yapıldı. Ermenistan'dan çok rahat bir şekilde görülüyor. Ermenistan hemen şurada, sınırımızda.
Sanırım yirmi kilometre var galiba da Ermenistan'a.
yirmi kilometre de yok. Yani hemen sınırda. Şurada beş altı kilometrelik bir yakın mesafede. Araziye göre değişiyor.
Evet.
Yani e, anıtın işte o şehit edilen Türklerin anısına yapılmasından dolayı içeride bir e, onların e, toplu olarak yansıtan bir e, taşı kurulmuştur.
Anısına.
E,
Ama sanırım içeride tadilat var.
evet, ondan dolayı şu anda
Gerçi biz e, girip baktık ama ışık olmadığı için çok fazla görüntüleyemedik.
şimdi içeride şöyle bir müze yapılmıştı. Önemli eserler falan, tarihi eserler. Buranın müze ismi olmadığı için şu anda e, buraya e, buradan çıkan tarihi eserlerin hepsi e, Ankara Arkeoloji Müzesi, Erzurum ve Kars müzelerinde barındırılıyor. Biz onları geri istemeye istedik işte müze açılırsa, müze olmadığından dolayı bunu e, öyle bir çalışma var.
Müze açılacak galiba değil mi hocam?
Sayın Valimizin bir çalışması var. Diğer taraftan da e, içeride bir tarafta e, işte ben Kültür Turizm Müdürlüğü dönemimde bir şey oluşturmuştuk. Ermeniler tarafından şehit edilen diplomatlarımızın isimleri, köşeleri oluşmuştu. Diğer tarafta e, bu toplu mezarları anlatan canlı tanıkları seksenli yıllarda işte dinlemiştik. Bizzat görüp tanık olan e, kişilerin e, o oradan e, resimleri vardı. İşte toplu mezarların açıldığında toplu mezarlardan çıkan e, çok önemli bilgiler, belgeler vardı. Mesela Gedikli Köyü açıldığında e, orada Avusturya'dan gelen tarihçi Profesör Doktor Kerstin Thomann'dan ağlıyordu. Ben kendim şahit de oldum. Kendisine niye ağlıyorsun, niye duygulandın diye sorulduğunda şu cevabı verdi. Ben de olsaydım aynı şeyi yapardım diyor. Etkilendiği olay nedir biliyor musunuz? Bir annenin üç ve yedi yaşlarındaki çocuklarına sarılıp ve kafa taslarının, kafalarının e, iskeletlerinin yarıldığı ve oradan çıkan görüntüydü.
Evet.
Yani böyle vahşi bir e, Ermenilerin vahşeti de ortada. Çok büyük katliamlar yapıldı. Üç tane toplu mezarlar açıldı. E, ama gerçekten bin dokuz yüz seksenli yıllarda yaptığım e, araştırmada bu e, burada yaşayan insanların yüzde sekseni, yüzde doksanı Ermeni katliamına maruz kalmış insanlardı.
Maruz kalmış.
Yani şu, şu anda halen e, tespit ettiğimiz toplu mezar yerleri vardır.
Sayı belli mi hocam?
E, sayı belli ama resmi açılmadıktan sonra resmi olarak açılan ulusal basın önünde üç tane e, şu an toplu mezar yerimiz var.
Şehit edilen Türklerin sayısı belli mi? Onu sorayım.
Yani burada toplumun e, tabii ki sayılar, rakamlar değiştiriliyor ama çok büyük bir e, e, katliam var.
Katliam, soykırım yapılmış.
Hatta e, buradan geçip şu andaki havalanının oradan e, İran tarafına geçen insanlar tekrar e, belli bir süreden sonra burası e, Ermenilerden temizlendikten sonra geri döndüklerinde adamlardan şunu dinledim. Diyor ki biz döndüğümüzde Ağrı Dağı'nın eteğini, havalanını oradan özellikle İran tarafına kaçmışlar canlarını kurtarmak için. Ve diyorlar köpekler altı yedi ay cesetle beslendikleri için insanlara saldırıyorlardı. Halen cesetlerin her taraf ceset doluymuş. Yani Ermeniler bu burada çok büyük katliam yapmışlardı.
Bunları unutmamamız lazım değil mi hocam?
Kesinlikle biz yazmamız lazım. E, katledilen Müslüman Türklerdir. Katledilen vatanına, ya, ya bugün Ermenistan'dan bahsediyoruz.
Savunmaya çalışan insanlar.
bin dokuz yüz yirmilerde kurulan bir Ermeni devletidir. Arasının öbür tarafında e, sayısız insanlar e, katledilmiştir. Yurtlarından, yuvalarından e, ayrılmıştır, ayrı düşmüşlerdir. Yani bunu kamuoyu bilmiyor. Yani bugün adamlar e, çıkıp da mesela Ağrı Dağı'nı istiyor, oraya bir istiyor, burayı istiyor. Bizim gençlerimizin e, kaçına sorsak e, eski şu anda Ermenistan'ın konumunda olan e, Erivan olarak, Ermenistan olarak nitelendirilen yerin eski Türk kenti olduğunu kaç kişi biliyor?
Çok fazla bilgimiz yok maalesef. Bir Türk kentidir. Evet.
Kaç?
Evet, evet.
Mesela Serdarabat'tan başlıyor, Eçmez'in, e, Revan, eski İravan'da dediğimiz hanlıkları hatırlasınlar.
Evet, evet.
Yani e, buradan devam edip Vedibasar, Gernibasar, işte şu anda e, büyük şeyin önünü kesmek için, Türk dünyasının önünü kesmek için Azerbaycan Bakü arası Zengezur bölgesinin kesilmesi olayı. Ya bunları gençlerimiz bilmesi lazım. Yani bizim biz topraklarımızı kaybettik.
Maalesef, ama maalesef bilmiyoruz hocam.
Biz biz insanlarımızı kaybettik.
Maalesef bilmiyoruz yani.
Bize soykırım yapıldı. Bunu gençlerimizin bilmesi lazım. İnanın ben canlı tanıkları dinledim. Yani tüyler diken diken oluyor. Mesela şeyde e, Hakmamet köyünde bir canlı tanığı dinledim. O köyün e, Öldürdükleri yer Uzun Hüseyin'in kuyusu diye nitelendiriliyor. Uzun Hüseyin o kuyunun sahibi. Orada bir pehlivanla birlikte elini bağlamışlar. Yani normal olarak köye girmişler. Savaşmadan, köylüler bilmeden tabii ki, e, silahlarla toplayıp ellerini bağlamışlar ve bir bir o kuyuya atıyorlarmış. Orada Hamza diye bir pehlivan varmış. Yörenin en büyük pehlivanından birisi. Tabii ipi kırıyor. Uzun Hüseyin diyor ki gel kaçalım. O diyor ki sen kaç. Benim o e, koçum da burada, kuzum da burada. Bak kuzum dediği oğlu, koçum dediği kardeşi de orada.
Evet.
Ben onların akıbetini bırakıp kaçamam diyor. Böyle yani o Uzun Hüseyin kaçıp kurtuluyor. Ben e, biz onların hikayelerini dinledik ama diğerlerinin hepsi e, kurşun yağmuruna tutup kuyuya döküyorlar.
Evet, şehit oluyor.
doksan beş kişi tespit ettiğimiz tabii ki. Böyle bir katliamlar vardı. Yani evet.
Evet hocam. Evet. Sizin sizin anlattıklarından ben bile çok etkilendim ki daha önce ben bunları duymuştum ama esas bu işi araştıran, bilen, e, konuya hakim olan sizleri de tanışmak nasip oldu. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
E, şu ben şunu anladım şimdi.
Yani anlatılacak o kadar şey var ki bu ayaküstü bunlar anlatılmaz.
Evet, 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 evet.
Ben
Ben şunu şunu anlıyorum. Bu e, toprakların kolay kolay vatan olmadığını, ecdadımıza ne kadar minnettar olduğumuzu onlara e, dualarla yad etmemiz.
kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle kanlarıyla, canlarıyla bize bu e, toprak yaptılar, bu Anadolu'yu. Bunun kaderini, kıymetini bilmemiz lazım. E, bu Cumhuriyetimizin e, kuruluşunun doksan sekizinci yıl dönümü arifesinde daha çok sahip olmalıyız.
Evet.
Bakın diğer bir husus, Mustafa Kemal Atatürk e, coğrafyayı çok iyi bilen büyük bir e, ustattı. Yani bakın Dilucu mintikasını, Dilucu mintikasını e, çok büyük e, zorluklarla kendisine şey yapmıştır. Yani hatıralardan okuduğumuz, Tenkişlerin hatırasından okuduğumuz şey şudur. O zaman dönemin Rıza Nur'du yanılmıyorsam, Dışişleri Bakanlığı'na git diyor, Dilucu Nahçıvan kapısı Türk kapısı olarak kalacaktır, al gel diyor. Hatta o dönem e, Rusya'nın Dışişleri Bakanı Çiçerin e, önemsemiyor. Bunlar geri dönmüyorlar. Stalin'le görüşmenin yolunu arıyorlar ve görüşüyorlar. Stalin'e diyorlar böyle böyle paşamın emridir. Stalin diyor ne var yani bu Dilucu'nda? Burayı başka yerden verelim size. Olmaz, paşamın emridir diyor. Ve alıp geliyorlar, paşam Dilucu e, Nahçıvan Türk kapısı olarak kaldı diyorlar. Şu önemini görüyor musunuz şimdi? Düşünebiliyor musunuz?
Evet, evet.
Ve bin dokuz yüz otuz, yanılmıyorsam otuz yedi yılında Ağrı Dağı'nın, o zamana kadar Ağrı Dağı'nın, Küçük Ağrı Dağı'nın yarısı İran'a aitti. Öbür taraf Türkiye'ye aitti ve çok büyük kaçaklıklar oluyordu, terör şeyler oluyordu.
Kendi imkanlarıyla orayı da e, Türk sınırına kattı ve şu anda Küçük Ağrı'nın tamamı tamamı Türkiye sınırları.
Evet.
Bunlar önemli olaylardır.
Bu devlet adamlığı tabii hocam bu, evet.
Bu Cumhuriyet, evet, bu Cumhuriyetimizin kuruluş döneminde e, başta Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk e, silah arkadaşlarını, şehit ve gazilerimizi rahmetle, minnetle anıyoruz, saygılarımızı sunuyoruz.
Rahmetle yad ediyoruz. Rahmet. Evet hocam, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Evet sevgili seyirciler, ben Iğdır'ı zaman zaman böyle e, kitaplardan okumuştum. Iğdır'ı iyi bilenlerden dinlemiştim ama çok sağ olsun hocam bize Iğdır'ı öyle bir anlattı ki hele hele bu Ermeni mezalimini, Ermeni katliamını ve şehit edilen vatandaşlarımızı öyle tane tane bir sanat eseri işler gibi öyle bir anlattı ki bize. E, duygulanmamak mümkün değil. Hocamızın da dediği gibi bu topraklar kolay kolay vatan yapılmadı.
Evet, kesinlikle.
Çocuklarımızın, gençlerimizin kesinlikle bu bilgilere sahip olması ve asla unutmaması gereken bir şey daha var. Bu kılıçlarının keskin tarafının neden dışarıda olduğunu asla unutmayalım. Başka bir programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Evet.